Siz? Sizin drone değil mi?
Drone getir ben ya.
Hı hı. Amca da gelir o. Gelmiyor mu abi?
Yo yo yo. <laughs> Aman değil.
Alacağım zaten ya.
Yeter yani.
Ee, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli depremlerde ağır hasar alan Kurtuluş Camii'mizin bugün inşallah kubbedeki son taşını yerleştireceğiz. Ee, depremde iki minaresi ve bir kubbe, iki minaresi ve kubbesi yıkılan caminin restorasyonunda yüzde yetmiş seviyesine, fiziki olarak, fiziki olarak yüzde yetmiş seviyesine geldik. İnşallah bu hızla devam edersek iki bin yirmi beş yılı içerisinde restorasyonu tamamlayacağız. İlgili proje aşamalarımız burada bitti. Ee, duvarlarda jeoradar taramalarımız yapıldı. Enjeksiyon imalatları büyük ölçüde tamamlandı. Artık dediğim gibi inşaatın, hani kaba inşaat dediğimiz kısımlar bitmeye geldi. iki bin yirmi beş yılı içinde de inşallah inşaatın ahşap doğramalar, ince, ince kısımlar, ince işlediğimiz kısımlar biter, bittiğinde ibadet açacağız. Bugün şu anda dediğim gibi yani kubbe imalatımız artık bitiyor. Minarelerle ilgili imalatlarımız da bitmek üzere. Ee, İnşallah haftaya da minarenin alemlerini yerleştireceğiz. Ee, daha sonraki aşamalarda artık dediğim gibi zaten biraz daha artık caminin açılışına yönelik biraz daha görsel olarak çalışmalara başlayacağız. iki bin yirmi beş yılı içerisinde açacağız. Bu hızla gidersek tam net tarih veremiyorum. iki bin yirmi beş yılı içerisinde herhangi bir aksi bir durum olmazsa, yeni bir şeyle karşılaşmazsak, restorasyon çünkü öyle bir süreç, açmayı planlıyoruz. Şu anki ekip en az elli kişilik bir ekip şu anda zaten her gün çalışıyor burada. Depremden bu yana tabii ki işte önce demir ekibi vardı zaten. Şu an askıya alma imalatlarının sökümüne başlanıyor. E taş işçiliği son hız devam etti. Enjeksiyon imalatları yapıldı. Dediğim gibi kalem kalem her şeyde ekipler girip çıkıyorlar buraya. Tabii ki burada caminin içerisinde başta enjeksiyon uygulaması yapıldı. Duvarların güçlendirilmesi sağlandı. Çelik gergi sistemler flanşlarını zaten görürsünüz burada. Kapakları falan. Gergi sistemleriyle burada güçlendirmeler yapılmış oldu, sağlanmış oldu. E, kubbede şimdi taş imalatı bitti. Taş imalatı bittikten sonra T R M dediğimiz e, bazalt meşlerle kubbenin etrafı sarılacak. Onun üzerine tekrar işte eskisi e, imalata uygun, orijinaline uygun tekrar işte kurşun yapılacak. E, güçlendirme imalatları başlıca bunlar. Çünkü yaptığım, yapmış olduğumuz çalışmaları e, deprem yönetmeliğine göre D D iki seviyesinde gerçekleştirmiş olduk. Dediğim gibi yani caminin bu, bu zaman kadar yapmış olduğumuz güçlendirmelerde inşallah böyle büyük bir afeti bir daha yaşamayız ama afette en az hasarla atlatacak şekilde bu tasarımı yapmış olduk.